Günaydın, günaydın. Selamünaleyküm. Arkadaşlar. Bugün yumurta alacağız, unutmayalım. <laughs> Yumurtayı bitirdik. Evet arkadaşlar, dün sabah sabah tepsiyi falan yıkadım. Ondan sonra nasıl mercimeğimi pişirdim arkadaşlar. Mercimek pişirdim. Bükme yapacağım. Hazır şu an mercimek. Daha sıcak açılmaz. Bunlar arkadaşlar benim yeni aldığım bardakların şeysi. Ee, tabakları. Yine yerleştirdim şeyleri. Akşamdan kalan bulaşıkları. Şurası leke olmuş bak. Yerleştirdim. Şu bardakları şu. Bunu da yerleştirdim. Ben şimdi tabaklar hazırlayayım. Kızım simit falan alıp gelecek. Onu yiyeceğiz arkadaşlar. Şuralar çok elimiz değiyor, leke oluyor. Onun için ben de siliyorum böyle işte. Ya. Bunları da akşamdan yıkadım böyle. Tabak, ahşap tabaklar. Akşam biz on, on bir tane tabak hazırladım arkadaşlar. Bunların haricinde o beyaz porselenler de vardı. Ahşaplar hariç. Ee, büyük neydi? Yaprak sarması vardı yemekte. Bunları şimdilik şöyle koyalım. İçeri götüreceğim. Ee, bu da kurusun orada içeride. Bu şey oldu. Ucuna böyle çorba döküldü. İşte öyle. İşte öyle. İşte öyle. İşte öyle. Oy aman aman. İşte öyle. Arkadaşlar şimdi tabak hazırlayacağım. Makineyi daha yeni yerleştirdim. Doğru. bir, iki, üç, dört. Bugün bükme yapacağım arkadaşlar. Bükme.
Bükmenin yanına ders de çalıştım. Ay, ses çok geldi, kusura bakmayın. Ee, bükmenin yanına bilmiyorum ne yapacağım. Bir şey yaparım herhalde. Lahana sarması falan yaparım. Ay çıkaramadım ki. Yumurtayı haşladım. Şöyle bir tulum peyniri alalım. Zeytin de koyalım. Ee, ne düştü ya? Beni bir numara arıyor, acaba kim? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir görüşme gerçekleştirdim. Hemen yumurtaları böyle soymadan koydum arkadaşlar. İçime sim gelmesinler şey yaptım. Çıkarttım ve yumurtamı koydum arkadaşlar. Sıra geldi domatese. Evet arkadaşlar, salatalık. Bugün alacaklarımız yine salatalık, yumurta, domates. Kaç kalori? Bizim kahvaltımız iki yüz elli kalori zaten. E, simit ya da neyse simit alacak gerçek. Kızım simit alacağım dedi. Evet, simit. iki yüz elli kalori. Yumurta yetmiş kalori. iki yüz elli yetmiş daha üç yüz yirmi. Peynir üç yüz elli arkadaşlar. Diğerlerini saymıyorum zaten ben.
Duşa gireceğim şimdi, hemen saat olmuş. Ee, dokuz buçuk. Hemen kahvaltımızı yapacağız. Arkasından benim bir e, un koyacağım. Burada hamuru yoğursun. Ama unu daha koymayayım. Şey, strese girerim bu sefer. Stres değil de yapıvereyim derim. Bu sefer ders çalışamam. Onun için önce bir ders çalışayım. Arkasından arkadaşlar şey yapayım. Ee, bükmeyi de yaparım. Akşam yemeği ne olacak bükme? Ne olmuş bunun burası? Çürük gibiymiş kız onun ucu ne? Şeyin, kavunun ucu. Siyahlaşmış, ben fark etmedim. Yani şöyle yuvarlak bir şey. Oluşundan öyle, öyleymiş galiba. Şimdi arkadaşlar şu dün aldığım peynirden ben koymak istiyorum. Şimdi peynirsiz bir tabak olması lazım. Peynirli bir tabak olması lazım. Şu eşimin. Şu da benim. Hı. Bu şey, tuzu az bunun. Tuzu az arkadaşlar. Tadına baktım özellikle. Az tuzlu aldım. Tulum peyniri. Hemen zeytin de koyalım. Normalde biz simitin yanına pek bir şey koymuyoruz galiba. Ama bu sefer koydum. En kolay nasıl hazırlanırsa öyle hazırlıyorum arkadaşlar. Çok fazla kendime vakit geçirmiyorum. Sabahtan beri biraz sallandım. Tamam. Doğrudur. Sallanmak benim de hakkım değil mi? Sabah sabah şey, sabahın güzelliğini yaşamak benim hakkım. Tabii bugün birazcık geç uyandım. Namaz vaktini geçirdim çünkü akşamdan benim telefonun şarjı bitti. Saatimi kuramadım. <laughs> Kuramayınca uyanamadım. Normalde uyanıyorum ama uyanamadım işte. Uyanamadım, uyanamadım arkadaşlar. Şimdi lavabonun içinde birazcık süt kutusu falan var. Onları da alacağım. Atıyorum düşüyor, atıyorum düşüyor işte. Bu kadar yeter bir simitin yanına. Şu içinden bir tane yemezsem aklımda kalır bismillah. Hmm. Sabah böyle üç dört bardak kadar suyu içtim aç karnına.
Aç karnı suyumu içtim arkadaşlar. Güzel görünüyor ya. Şunu yesem ne olur. Yiyivereyim. Dışarıya koydum, yumuşak. Ben o kadar yoğunum ki böyle gün içerisinde uyuyamıyorum falan. Aldım o kaşıklarını atıyorum. Kaşıkları böyle koyuyorum hiç düzenlenmeden. Düzenlemiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten ona vaktim olmuyor. Hemen paldır küldür hızlı bir şekilde fazla zamanımı almadan yapıyorum arkadaşlar. Çünkü işte bir taraftan ders çalışıyorum. İki gündür ders çalışamadım. Ama çalışacağım, çalışacağım arkadaşlar. Kahvaltı böyle şu eşimin, şu benim. Böyle koyalım hemen simit yiyelim. Şu annemin, şu Rana'nın. Şu da peynirsiz olan Miray'ın yumurta, peynir falan. Yani peynir diyorum ya. Sağlıklı yumurta falan filan işte. Sağlıklı domates, salatalık arkadaşlar, bize afiyet olsun. Hızlı bir şekilde koydum. Ortaya da çikolata falan koyarım. Allah hepinize iman, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.